Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Siirlerle Yukselen Imanin Sesi on dokuzuncu şiir İslam'ın beşinci şartı hacdır. İslam'ın beşinci şartı hacdır. Müminler için bir şereftir, bir tacdır. Manevi bir gıdadır, ruhlara bir ilaçtır. O manevi ilaca her mümin muhtaçtır. Lebbeyk Allahümme lebbeyk müminleri coşturur. Manevi deryaya müminleri koşturur. Beyaz kefenlere müminleri büründürür. Kardeşlik duygusuyla müminleri pekiştirir. Makamı İbrahim bir örnek, bir mucize. Allah aşkıyla yanan İsmail ve İbrahim'e. Allah taşı hamur hale getirmiş bir mucize. Ayak izleri görünür örnek olarak yeter bize. Kabe'nin etrafında tavaf eder hacılar. Kefenlere bürünmüşler, bir merkezde dolaşırlar. Gözyaşlarını döküp Allah'a yalvarırlar. Kimi siyah, kimi beyaz, hepsi kardeş olmuşlar. Ne siyahın ne beyazın birbirinden farkı yok. Bir mahşer yeridir, kimsenin kimseye üstünlüğü yok. Ne bir ırkın ne bir dilin birbirinden üstünlüğü yok. Hizmetçi de amir de eşittir, birbirinden üstünlüğü yok. Öyle bir sahadır ki diller hep Allah diyor. Allah diyen o diller ağlayıp ve sızlıyor. Kendilerinden sonrakilere ilahi mesaj sunuyor. Görüntüler hep mahşeri hatırlatıyor. Zemzem ise çok, çok mübarek bir sudur. Hangi niyetle içersen niyetin kabul olur. Sana şefaatçi olur daima. Duan kabul olur. Hem sudur hem gıdadır, seni doyurur. Hacer-i Esved'i selamlıyor hacılar. Allah ile manen sözleşme yapar. Bütün emirlerine sımsıkı sarılırlar, kesin verirler karar. Ahdi vefaya yeniden olur bir tekrar. Safa ile Merve umut bekleme yeridir. Hacer anamızın bize kalan sünnetidir. Bir annenin evladına olan şefkatıdır. Şefkatli evlat Hazreti İbrahim İsmail aleyhisselamdır.
Bağrı yanan şefkatli anne su arıyor İsmail'e. Sıcaklar altında kavrulmuş o mübarek hatun bile. Bir de bakar ki Cebrail şu su fışkırtmış İsmail'e. Asırlarca hatıra anlatılır hep dilden dile. Allah'a şükür için kesilir nice kurbanlar. Allah'ın emrine muti olmuş İbrahim gibi babalar. Biricik İsmail'i Allah'a kurban sunar. Asırlardır bu ibadet devam edecek kıyamete kadar. Kurban ile Allah'a yaklaşır kullar. Kurban ile doyulur fakirler, kimsesizler ve dullar. Etleri Allah'a kavuşmaz. Kıyamette şefaatçi olurlar. Her biri birer şahit olup şahit sahiplerini savunurlar. Arafat'a çıkanın günahı affolur. Acaba bağışlandım mı diye şüphe ederse günahkar olur. Orası günahtan kurtulmanın yoludur. Müminlerin hem kongresi hem okuludur. Arafat meydanı müminlerin tanışma yeridir. Arafat müminlerin dertleriyle dertleşme yeridir. Arafat müminin ehli küfre karşı anlaşma yeridir. Arafat zulme uğrayan Müslümanların teşhir yeridir. Arafat yek vücut olup ehli küfre karşı kararlaşma yeridir. Arafat Allah'ın dinini duyurmak için sözleşme yeridir. Arafat Allah'ı tanımayanlara karşı protesto yeridir. Bunu tebliğ eden Allah'ın sevgili peygamberidir. O mübarek mekanda tebliğ ediyor kitap ve sünneti. Hakkın sana lütfudur o güzel emaneti. Sarılırsan emanete üstünden kaldırır zilleti. Sana mükafat verir o güzel cenneti.